Evet, ŞEFOLOQ Usta bugün yine iş başında. Güzel güzel bir. Aman ŞEFOLOQ Ustam, altınları saklayalım. Bak bak bak, görünmesin. Vallahi var ya. Oğlunu kesiverip götürürler ha. Dikkat edelim ŞEFOLOQ Ustam. Abo ne güzel. O nedir ya? Şey borusu mu ya? Su hortumu mu ne? <laughs> Olacak ustam. Ne güzel ki teknikler geliştiriyor. <laughs> Abo. ŞEFOLOQ Ustam var ya. ŞEFOLOQ Ustam o pima <laughs> ne borusu ya. Su bu. ŞEFOLOQ Ustam. Bahçe hortumuyla şimdi <laughs> hamur açı veriyor. Bakalım bize ne yapacak. Güzel güzel o yaptı vallahi ŞEFOLOQ Ustam, helal olsun. Ya ŞEFOLOQ Ustam yetenekli be. Sıradan bir tane boru bile boruyla bile hamur açıyor. İşte kesi veriyor. Bıçağı biraz sivri değil, dediğini yapmıyor ŞEFOLOQ Usta'nın. Güzel gidiyor, evet. Evet, kesiver, kesi kesi veriyor böyle şekilli şüküllü. ŞEFOLOQ Ustam şeyleri de takmış, kollukları da takmış. Altınlar un olmasın diye ŞEFOLOQ Ustam altın takıyor böyle güzel bileklikler falan filan takıyordur herhalde, bilmiyorum. <laughs> ŞEFOLOQ Ustam bugün dars takılıyor, eldivenleri de giymiş. Ee, elleri kıllıdır şey olmasın diye, içine girmesin diye. Geçen gün bir videoda ŞEFOLOQ Ustam'a tepki gelmişti, o ellerle, kıllı ellerle kapalı kek bile yemem demişti. <laughs> Saygı değerli izleyicimiz. Ondan sonra biz de artık önlemini aldık. Eldiven giyiyoruz yani, ne yapalım, evet. Küçük küçük mantılarımızı yaptık. Hamurumuzu et içine koyup yaptık. Çok bir şeye benzemiyor ama işte bir şeyler et içine koyup sardık. O mis mis mis. Evet, pişirdik bir güzel. Sofrayı koyduk. Böyle servise hakkınızı helal edin. Artık tadım aşamasına geçeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.